Merhaba sevgili 2. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere çarpma işlemi konusunu anlatacağım. İlk önce bir problemle başlayacağım ve çarpma işleminin ne demek olduğunu, nasıl olduğunu ve nasıl yapmamız gerektiğini anlatacağım. Devamında alıştırmalar da yapacağım ve yine devamında çeşitli problemler sizlere çözeceğim, anlatacağım. Büyükleriniz kanalıma abone olursa çok sevinirim. Ayrıca yine büyükleriniz Instagram'da benim Bulbulogretmen sayfamı takip edebilirler. Hemen başlayalım. Evimize 7 misafir geldi. Annem her misafir için tabak hazırladı. Tabaklara 3'er tane kurabiye koydu. Misafirlere ikram ettiğimiz kurabiye sayısını hesaplayalım. Şimdi buradaki kurabiye sayısını toplama işlemi yaparak bulabiliriz. İlk önce buradan başlayalım. Bunu göstereyim. Her tabakta 3 tane kurabiye var. Ve bunları toplayıp bulabiliriz. Zaten toplama işlemini biliyorsunuz. Araya toplama işaretlerini koyalım ve toplayalım. 3, 3 daha 6, 3 daha 9, 12, 15, 18, 21. Yani misafirlere ikram etmek için 21 tane kurabiye hazırlamışlar. 21 tane kurabiye ikram etmişler. Bakın bu toplama işlemi çok uzun sürdü değil mi? Ve hep aynı sayıları topladık. Hep 3, 3, 3, 3 bunları topladık. İşte bu işlemi daha kısa yoldan yapabiliriz. Tabii ki çarpma işlemiyle yapabiliriz. Çarpma işlemi demek zaten bu aynı sayıda olan toplamaları kısa yoldan yapmak demek. Peki nasıl yapacağız? Şöyle. Zaten 7 tane misafir geldi ve 7 tane tabak hazırlandı bunlar için. Ve her tabağa 3'er tane kurabiye kondu. O zaman şöyle yaparız. 7 çarpı, çarpma işaretimiz bu şekilde ve her tabağa 3'er tane konduğu için bu şekilde yapmalıyız. Diyelim ki resimler yok. Böyle elimle kapattım. Şöyle yapacağız. 7 ile 3'ü nasıl çarpacağız? Ne demektir bu? 7 defa 3 demektir. Ya da 7 kere 3 deriz. 7 defa saymak demek. Üçer üçer. Sayalım bakın. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Bakın yine 21 oluyor. İşte buraya 21 yazarız ve buradaki uzun toplama işlemini çarpma ile kısa yoldan hemen yapıp sonucu bulabiliriz. Peki bunu alt alta yapabiliyor muyuz? Tabii ki. Şöyle yaparız. Her tabağa 3 tane kurabiye konmuştu ve 7 misafir vardı. Yani 7 tabak vardı.
Böyle yazarız alt alta. Sonra 7 defa 3, 7 kere 3 deriz. 7 defa 3'ü sayarız ve 21 olduğunu buraya yazarız. Çarpma işlemlerini kolay yapmak için ritmik saymaları iyi öğrenmeniz gerekir. İkişer ikişer, üçer üçer, dörder dörder, beşer beşer bu saymaları iyi bilmeniz gerekir. Ya da çarpım tablosunu ezberleriz, kendimiz çalışırız, büyüklerimizle, annemizle, babamızla çalışırız. Ve böylece çarpım tablosunu ezberleyince 7 kere 3 21 hemen söyleriz. 7 defa üçer üçer saymamıza gerek kalmayabilir. Çarpım tablosu bu işe yarar. Evet, şimdi ne yapalım? Çarpma işlemindeki bu sayıların isimlerini öğrenelim. Hani toplama işleminde toplanan sayı vardı, toplanan diğer sayı ve sonuca da toplam diyorduk. Çıkarma işleminde eksilen sayı vardı, çıkan ve fark vardı. Çarpma işleminde de bu sayıların isimleri var. Nedir? Mesela birinci sayının ismi çarpan sayı diyoruz buna. Çarpan. Diğeri de çarpan. Bunların ismi çarpan. Ve sonuç kısmına da çarpım diyoruz. Şuraya da yazayım alt alta olanlara. Bunun adı çarpan. Diğer sayı da çarpan sayı. Ve sonuç çarpım diyoruz. Bu şekilde yapmış olduk. Kağıt durmuyor, güzel yazamadım. Şimdi biraz da alıştırma yapalım isterseniz. Bakın yan yana ve alt alta çeşitli çarpma alıştırmaları ben önceden yazdım. İlk önce 5 kere 2 ya da şöyle de diyebilirsiniz. 5 çarpı 2. Bu şekilde de okunabilir. Ne demek bu? 5 defa ikişer ikişer say demek. Sayalım bakalım. 2, 4, 6, 8, 10. Şimdi çarpma yaparken kaç defa saydığınızı eğer karıştırmak istemiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Şimdi 5 defa sayacağım ya. Her saydığıma bir işaret koyabilirsiniz. Bakın. 2, 4, 6, 8, 10. Bakın 5 defa saydım. 5 tane nokta yaptım ve durdum artık. Çünkü 5 defa saymalıyım. Cevap ne oldu? 10 oldu. Böyle kağıt üzerinde çarpma işlemi yaparken işaretlerle kaç defa saydığınızı bulabilirsiniz. Ya da sayma yaparken parmaklarınızla kaç defa saydığınızı takip edebilirsiniz. Devam edelim bakalım. 6 defa 4. 6 kere 4 kaç eder? Dörder dörder sayacağız bu kez. Ama 6 defa sayacağız. Sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24. Bakın 6 defa saydım. Ve her saydığımda işaret koydum. Nereye geldim? 24'e geldim. Cevap 24. Dörder dörder saymayı bildiğim için hiç zorlanmadan sayabildim. İşte bu yüzden diyorum ritmik saymaları iyi öğrenmemiz lazım diye devam edelim. 7 kere 5 yapacağız şimdi. 7 defa 5 sayacağız. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. 7 defa saydım, 35 oldu.
Şimdi alt alta olanları yapalım. 8 defa 3 sayacağız. Sayalım. Hatta şöyle de sayabilirsiniz sevgili öğrenciler. Şimdi ben nokta nokta yapıyorum ama mesela üçer üçer sayacağız ya. Şöyle yapalım bakın. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Bakın bu şekilde de sayabilirsiniz. Ve en son söylediğiniz sayı sonuç kısmı oluyor tabii ki. 24'e gelmiş oluyorsunuz. Bakın 8 defa saydım. Ve cevap 24 oldu. Yani böyle noktayla da karıştırırım öğretmenim ben diyorsanız en iyisi böyle sayıları yazarak da yaparsınız. Bakın şunu öyle yapalım. 5 kere 4. Yani 5 defa 4 sayalım. 4, 8, 12, 16, 20. İşte 5 defa saydık ve 20 oldu. Zaten bu saymaları yaza yaza, okuya okuya, çalışa çalışa artık hiç ilerleyen zamanlarda hiç saymadan bile 5 defa 4'ün 20 olduğunu, 5 kere 4 20. Çünkü hep saya saya öğreneceksiniz, alışacaksınız zaten. 9 defa 3 sayacağız. Sayalım. Ha, burada saymıştık bakın. 3, 6. Kaç defa saymıştık? 8 defa saymıştık değil mi? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Bir daha sayarız. 27. 9 defa oldu işte. Ve burada 27'yi yazarız. 7 kere 2. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 7 defa saydım. Ve buraya 14 yazıyorum. Şimdi biraz da problemler yapalım. Çarpma işlemi hangi problemlerde yapılıyor bunu görelim. Birinci soruyu okuyalım. Evimize her gün 3 ekmek alıyoruz. Bir haftada aldığımız ekmek sayısı kaçtır? Şimdi her gün 3 ekmek alıyoruz. Bir haftada kaç gün var? Bunu hatırlamamız lazım. Pazartesi, salı, çarşamba bu şekilde bir haftada kaç gün vardı? 7 gün vardı değil mi? O zaman 7 gün her gün 3 ekmek alıyoruz. Yan yana çarpalım. 7 defa 3. Az önce de saymıştık. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. O zaman buraya 21. Demek ki bir haftada 21 ekmek alınıyormuş. İkinci sorumuz. Evimizin karşısında 4 katlı bir apartman var. Burada görüyoruz. Apartmanın her katında 4 pencere olduğuna göre bu apartmanda toplam kaç pencere vardır? Resimden bakarak sayabiliriz. Ama resim olmadığı zaman ne yapacağız? Ya toplama yaparak bulacağız ya da çarpma. Tabi toplama çok uzun sürer. En iyisi kısa yoldan çarpma yapmak. 4 katlı değil mi? 4 ve her katta 4 pencere var. Bu kez de alt alta yapalım. Yani 4 defa 4'er 4'er sayacağız. Bakın buradan sayalım. 4, 8, 12, 16. Demek ki apartmanın tamamında 16 pencere varmış. Bu şekilde cevabı yapmış olduk. Şimdi iki tane daha problem çözelim. Biraz daha zor olsun. Az önceki çözdüklerimizden biraz daha zor olsun.
Üçüncü sorumuz. Ezgi 8 yaşındadır. Annesinin yaşı Ezgi'nin yaşının 5 katıdır diyor. Bakın burada 5 katıdır diyor. Katı dediğinde çarpma işlemi yapmamız lazım. Nasıl daha önceden toplama işleminde işte 7 sayısının 6 fazlası dediğinde toplama yapıyorduk değil mi? Çıkarma işleminde de şöyle yapıyorduk işte 15 sayısının 3 eksiği. Mesela eksik dediğinde çıkarma yapıyorduk. Fazla dediğinde toplama, katı dediğinde de çarpma yapıyoruz. 8 yaşındaymış Ezgi. Yazalım. 8 çarpı annesinin yaşı Ezgi'nin yaşının 5 katıymış. Yani 8 defa 5'i sayacağız. Sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Demek ki annesi 40 yaşındaymış. Annesinin yaşını bulduk ama problem bitmedi. Çünkü problemin sonunda şöyle diyor. Buna göre Ezgi ile annesinin yaşları toplamı kaçtır? Anneyi bulduk 40. Burada bir işlem daha yapacağız. Ezgi de 8 yaşındaydı. Bir de toplama yapmamız gerekiyor. İkisinin yaşlarının toplamını bulacağız çünkü. 8 ve 4 aşağıya. İkisi 48 oluyor yaşlarının toplamı. Dördüncü sorumuz. Tanesi 4 lira olan silgilerden 7 tane aldım. Satıcıya 6 tane 5 lira verdim. Satıcı bana ne kadar para üstü vermelidir? Şimdi ilk önce silgilerin kaç para tuttuğunu hesaplayalım. Tanesi 4 liraymış ve 7 tane aldım diyor değil mi? O zaman 7 ile 4'ü çarpalım. Sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. Demek ki 28 lira tuttu. Bakın 7 defa saydım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 defa saydım. 28 lira tuttu. Peki satıcıya 6 tane 5 lira verdim diyor. O zaman 6 ile de 5'i çarpalım. Bakalım satıcıya kaç para vermişim. 6 defa 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Demek ki 30 lira vermişim. Silgiler 28 tuttu. O zaman 30 lira verdim. 28 lira silgi parası. Bunları çıkaralım. Geriye bana kaç para üstü verecek? 0'dan 8 çıkmaz. Komşudan aldık. Burası oldu 10. Burada kaldı 2. 10'dan 8 çıktı. 2 kaldı. 2'den 2 çıktı 0. Bakın 2 lira. Demek ki satıcı geriye para üstü olarak 2 lira vermesi gerekiyor. Evet sevgili öğrenciler, dersimiz bu kadardı. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.